Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuna daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'in liquid indeksine, yani haftalık olarak tarihten şu sürece kadar elli günlük periyotta, elli haftalık periyotta hareketli ortalamada neler yaptığı hakkında konuşacağız ve bunu artıdan Fibonacci seviyeleri üzerinden değerlendireceğiz ve Fibonacci seviyeleri üzerinden yeni hedefimiz neresi, bununla ilgili konuşacağız. Ondan sonra Golden Cross yapay zekası hakkında konuşacağız. O da bildiğiniz gibi kendini çok fazla geliştirmekte ve ardından Bitcoin kısa vade teknik analiz ve ardından Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak, kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız kanalda Telegram linkimize de katılabilirsiniz. Şimdi hemen Bitcoin'in liquid indeksine bakalım. Arkadaşlar şimdi bu grafikle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bu gördüğünüz grafik Bitcoin'in haftalık bazda grafiğidir. Yani şöyle sene söylemem gerekirse iki bin on iki senesinden iki bin on bir senesinden beri gelen bir grafiğimiz ve turuncu ile gördüğümüz çizgi de bizim elli haftalık hareketli ortalamamız oluyor. Ve bununla ilgili size şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada e, mesela ilk başta şunu söyleyeceğim. Burada biz e, güzel bir boğa sezonu geçiriyoruz değil mi? Bu boğa sezonunun ardından geri biz bir düşüş yaşıyoruz. E, bir nevi e, elli, hareket, elli hareketli ortalamaya bir test babında geri geliyoruz ve oradan bir pump alıyoruz. Ardından bunun altına düşüyoruz ve kısa süreli bir ayı sezonumuz başlıyor ve ondan sonra biz geri boğa sezonuna giriyoruz. Boğa sezonuna girdikten sonra burada geri bir düşüş yaşıyoruz. Fakat düşüşü yaşadıktan sonra ufak bir pump yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu pumplar da hani burada ufak gözüküyor da bunlar yirmi bin dolarlık, on bin dolarlık pumplar. Ondan sonra biz geri bu turuncu çizgimizin altına düştükten sonra ayı sezonuna giriyoruz. Ve geri geri geliyoruz geliyoruz bugüne. Bugün de gördüğünüz gibi biz turuncu çizgimizin tam üstüne düşmüşüz. Bir retest babında gelmişiz. Yani buradan sonra bizi tarihe göre ne bekliyor? Bir geri bir pump hareketi bekliyor yukarı doğru. Şimdi size onu göstermek istiyorum ve bunu da Fibonacci seviyelerimizden destek alarak. Şimdi bizim ilk başta gösterdiğim yerde cycle'ımızın en başında gördüğünüz gibi biz düşüyoruz. Düştükten sonra e, elli hareketli ortalamaya dokunduktan sonra sıfır nokta beş Fibonacci seviyemize kadar bir yükseliş yükseliş geliyor. Bir pump geliyor. İlk cycle'ımızda ilk, yani bu ne zaman oluyor? iki bin on dört senesinde biz boğa sezonunu devam ediyoruz. Bir düşüş düzeltme yaşıyoruz. Ardından ufak bir pump alıyoruz sıfır nokta beş Fibonacci seviyemize kadar. Ondan sonra ikinci cycle'ımızda gördüğünüz gibi burada biz bir test babında elli hareketli ortalamaya dokunuyoruz ve dokunduktan sonra sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine yine ulaşıyoruz ve sıfır nokta beş Fibonacci seviyesinden geri düşüyoruz ve ardından bir pump daha yapıyoruz. Ondan sonra orada da sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine dokunduktan sonra geri turuncu çizgimizin altına düşüp e, bu ayı sezonuna başlıyoruz. Şimdi bugünler, bugün de ne olabilir? Gördüğünüz gibi biz şu anlık aynı hareketli ortalamaya bir test babında geldik ve bizim ola-, şu anlık ilk hedefimiz tarihe göre e, bu kırk dokuz bin seviyesindeki sıfır beş Fibonacci seviyemiz. Yani bu ne demek oluyor? kırk dokuz binlere kadar bir yükseliş bizi ilerleyen günlerde, haftalarda bekleyebilir. Hani bu yüzden diyorum, eğer ayı sezonuna gireceksek böyle yükselişlerin olmaması lazım. Böyle pumpların olmaması lazım. Biz ne zaman bu turuncu çizginin altına düşersek ve akümüle süreci iyice başlarsa o zaman derim ki tamam, ayı sezonundayız. Fakat şu an tarihe göre de gördüğünüz gibi Fibonacci seviyelerine göre de bizim sıfır beş Fibonacci seviyesine bir hareket beklememiz gerek. Ve bu da şu anlık kırk dokuz bin yüz elli beş dolara tekabül ediyor. Yani ola ki <clears throat> bu haftadan sonraki haftalarda bir yükseliş görürsek bu da kırk dokuz bin seviyelerine kadar bizi götürebilir ilerleyen haftalarda, günlerde. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Ne zaman ki biz geri bu Fibonacci seviyesinin altına düşersek ve elli haftalık hareketli ortalamamızın altına düşersek deriz ki tamam, o zaman ayı başladı ve biz, e, bu turuncu çizgimizin üzerine ata, atma, atmayana kadar boğadayız diyemiyoruz diyebiliriz. Fakat şu an gördüğünüz gibi bir düzeltme sürecinde gibi gözüküyoruz. Düzeltme sürecinde bitmiş, hatta sonuna yaklaşmış gibi gözüküyoruz. Bir hareket bekliyoruz Bitcoin'e. Fakat Bitcoin'e bu hareket olduktan sonra belki oradan sonra, e, paranın Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere girme ihtimali de olur, olabilir. Bunları da yakından takip edeceğiz. Şimdi hemen Golden Cross yapay zekamıza geçelim. Golden Cross yapay zekası ile ilgili de şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi uzun uğraşlar sonucu yazılım ekibi tarafından yazılan bir yapay zeka ve inanılmaz karlar ettiren ve Telegram grubumuzda size ücretsiz hizmet veren bir e, hizmetimiz. Bu da mesela bu grafikle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Golden Cross yapay zekası bundan sonra grafiklerde trend çizgisi ve formasyon yakalama konusunda da bir adım ileriye gidiyor. Bu resimde gördüğünüz gibi bunun üzerine güncellemeler getiriyoruz. Ardından yapay zekaya hem spot alsat hem de long short işlemleri için kripto para piyasasında bulunmayan sadece bize özgü olan matematik formülü yazdık. Bu formülün mum grafiğini şu an için böyledir. Kısa süre içerisinde yazılımını yazıp otomatik bota ekleyeceğiz ve bunu da sizinle Telegram grubumuzda paylaşacağız. Siz de e, olası yüksek zararlardan kurtulmak istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Orada tamamen ücretsiz olarak hizmet vermekteyiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi alım seviyelerimi sizinle paylaşıyorum her videomda. Bu konuda çok şeffafım ve kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Alım alım seviyelerimle ilgili de şunları söylemek istiyorum. Biz e, bildiğiniz gibi daha demin gösterdiğim Fibonacci seviyelerine göre ve elli haftalık hareketli ortalamaya göre bizim bir pump hareketi bekliyor. Tarihe göre de bu şekilde işlemiş her zaman ve ben buna istinaden otuz bin dolardan, yirmi sekiz bin dolardan, otuz iki bin dolardan Bitcoin toplayacağımı size Her videomda neredeyse açıkladım. Bunların pozisyonunu da kademeli olarak otuz sekiz bin, kırk bin, otuz yedi bin dolar civarlarında yapacağım. Bunları da eğer bana göre alım yapan varsa ya da benim stratejimi uygulayan varsa bunlara da oradan bildirmek istedim. Ben zarar da edebilirim, bu işlemden kar da edebilirim. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fakat işlemlerimi size söylerken şeffaf olmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu da zaten alım satım işlemlerim. Size her videomda paylaşıyorum bunu neredeyse. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de de son durumlar şunlar. Kısa vade ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Ben bildiğiniz gibi bu seviyelerden toplamıştım Bitcoin'leri ve kademeli kademeli çıkışımı bu seviyelerde, bu turuncu kutucuğumuzda ve bu turuncu kutumuzda vereceğim. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Bizim otuz, otuz üç bin beş yüz üç seviyesinde, yani şu seviyede bir ara direncimiz var. Ola ki bu ara direnci aşarsak kademe kademe ilk hedefimiz otuz beş bin dolarlar olur, otuz beş bin beş yüz dolarlar olur. Bizim için kritik bölge olan otuz altı bin dokuz yüz sekiz üzeri aşım görürsek kademe kademe bu iki kutuyu deneyeceğini düşünüyorum. Yani seviye vermem gerekirse otuz sekiz bin dolar ve ardından kırk bin dolarları deneyebileceğini düşünüyorum. Bizim için mavi çizgimizi aşarsak, e, hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi M A yirmi üzeri bir kapanış yapmışız. Bu bizim için çok olumlu bir şey. Hani M A yirmi üzeri kapanış, M A elli ve M A yüzü de a-, a-, aşabilirsek zaten bir sonraki hareketli ortalamamız M A iki yüz, o da şöyle otuz sekiz bin seviyesinde kalıyor. Hani bu da bizim için teyit ediyor. Bir nevi otuz sekiz bine doğru bir yolculuk başlar eğer otuz altı bin üzeri bir kapanış görürsek. Hemen Bollinger Bandı açısından bakmak istiyorum. Bollinger'ın alt bandından yükselen bir yapı var. Yani bu da bize ufak ufak tepki almasının, pump olmasının bir, e, teyidi gibi bir şey. Hani bu buradan da bu anlamı çıkarabiliriz. Hemen süper trende bakacak olursak süper trendde hala satış baskıları mevcut. Ola ki biz, e, otuz dört bin sekiz yüz iki üzeri bir kapanış görebilirsek kademe kademe otuz altı bin dokuz yüz sekiz dolarları deneyebiliriz Bitcoin'de. Bizim için zaten kritik bölge olan, e, kırk iki bin seviyesi. kırk iki bin seviyesi de muhtemel red yiyeceği bölgedir, e, Bitcoin'in kısa vadede. Orta vadede de hedeflerimiz Fibonacci seviyelerinde verdim. otuz dokuz bin, kırk bin dolar civar, e, elli bin, e, şöyle kırk dokuz bin, elli bin dolar civarları. E, bunları da takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Ethereum'la ilgili de şunları söylemek istiyorum. Demiştim ki iki bin yüz doksan dört bölgesini kaybedersek demiştim bizi sert düşüşler bekler Ethereum'da demiştim ve gördüğünüz gibi öyle de gerçekleşti. Hani ola ki iki bin dolar üzeri bir kapanış, yani iki bin beş dolar üzeri bir kapanış görürsek kademe kademe iki bin yüz doksan dört, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz dolarları deneyebiliriz. Fakat bizim için önemli olan iki bin dolar üzeri, kabaca iki bin dolar üzeri bir kapanış görmek Ethereum'da. Hareketli ortalamalarda yukarıdan bastırıyor, bu Ethereum için, e, olumlu bir durum değil. Ola ki M A yirmi üzeri bir kapanış görürsek, e, kademe kademe iki bin iki yüz dolarları deneyeceğini düşünüyorum ben Ethereum'un. E, Bollinger Bandlarımıza bakarsak burada da bir daralan yapı var. Hani bu da bize şu anlamı çıkar-, çıkartıyor. Bollinger Bandında daralan bir yapı varsa hani, e, kısa zamanda yukarı veya aşağı yönlü bir tepki beklenir her zaman. Ya ve burada da gördüğünüz gibi Bollinger Bandı giderek daralıyor. E, Süper Trend'de de hala satış baskıları mevcut. Gördüğünüz gibi biz e, iki bin yüz üç seviyesi üzeri bir kapanış görürsek kademe kademe iki bin iki yüz seviyelerine, iki bin üç yüz iki bin dört yüz seviyelerini deneyebiliriz. Ethereum'da, Ethereum'da bizim için kritik bölge olan bin yedi yüz otuz bir alt-, dolar altı bir kapanış görmememiz lazım. bin yedi yüz otuz bir dolar altı bir kapanış görürsek Ethereum için çok kötü olabilir. Asıl yükselişlerin başlayacağı yerde şu şekilde seviye vermem gerekirse iki bin altı yüz dolar üzeri bir kapanış bizi üç bin dolarlara kadar götürebilir Ethereum'da. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.